Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzellikler aktaran programımızda sizlerle birlikte Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Afyonkarahisar bölgesinden sesleniyoruz ve bu bölgede bebek giyim sektöründe faaliyet gösteren Şükrü Bey ile birlikteyiz. Şimdi Şükrü Bey bebek giyime dair merak ettiğimiz tüm detayları bizlerle paylaşacak.
İsmim Şükrü, soy isim Özuğur. Afyonkarahisar'da yaşıyorum. E, otuz iki yaşındayım.
Mağaza detaylarını sizlerden alalım.
Mağaza detaylarımız e, sıfır yirmi dört yaş üzerinde çocuklarda e, yüzde yüz pamuktur ürünlerimiz. E, üç altı yaş, on iki yaşa kadar hitap edebiliyoruz. on iki yaşa kadar olan ürünlerimizde de e, ürün detaylarında pamuktur. yüzde doksan beş pamuktur ürünlerimizin tamamı. Ve e, mağazamızda bezden mamaya, ayakkabıdan e, e, araç gereçe tüm e, çocukların ihtiyaçları mağazamızda bulunuyor.
sıfır on iki yaş arasında tüm ihtiyaçlarımızı sizlerden karşılayabiliyoruz. Ürünlerimizin pamuk olduğundan bahsettiniz. Özellikle bebek giyiminde, yeni doğan bebeklerde ürünlerin alerjiye veya e, bebek e, tenlerinin hassas olduğu için başka bir probleme yol açmaması için pamuk olması bizler için oldukça önemli. Ürünlerimizin tamamı mı yüzde yüz pamuk?
Tabii ürünlerimizin tamamı yüzde yüz pamuk. Yani yüzde doksan beş olanlar da var. Onlar da hani bu e, reklam, e, sticker tarzında olan, yani yüzde beşlik kısımda onu kapsıyor aslında. Yani yüzde yüz pamukta denilebilir. E, çocukların e, tenlerinden dolayı, hani vücutlarından dolayı yani alerjen e, yapmaması e, özenle seçilmesi lazım. Yani kumaşlarda özellikle. E, biz de bunu sağladık. Yani biz kendi çocuklarımızı da aynı şekilde yüzde yüz pamuk giydiriyoruz. Yani sıfır yaştan itibaren şu anki yaşlarına kadar e, pamuk. Yani pamuktan e, hiçbir şekilde zarar gelmiyor çocuklara.
Evet. Pamuk olmak zorunda aslında bebeklerin giydiği her ürünün. E, peki bu güzel ürünlerimizi nereden temin ediyorsunuz?
E, ürünlerimizin e, tamamını biz merkezimiz var bizim. Oradan sipariş veriyoruz. Verdiğimiz e, sipariş üzerine e, ürünlerimiz bize geliyor. Bayilik bize fiyatlarını belirliyor. Biz kendi içimizde e, kampanyalar yapabiliyoruz. Mesela
Bunun dışında verdiğimiz herhangi bir hizmet var mı?
bunun dışında e, verdiğimiz herhangi bir hizmet, e, biz e, şunu da düşündük. Mesela çocuklar alışveriş yaparken anne babaları sıkılmasın diye bizim e, üst katta bir oyun alanımız var. Yani bu oyun alanında anne rahat rahat e, mağazamızda gezip dolaşabilsin, rahat rahat alışverişini yapabilsin. E, babalar da ve çocuklar da bu, an, bu arada sıkılmasınlar ve yukarıda vakit geçirsinler diye e, Afyon'da olmayan bir şey yaptık. Yani hem çocuk giyim mağazası hem çocuk oyun alanımız mevcut bizim mağazamızda.
Bu anlamda baktığımızda e, özellikle şu dönemde, yani pandemi döneminden geçiyoruz biliyorsunuz, tüm dünyada e, etkisini sürdüren bir dönem bu ve e, bulunduğumuz yerlerde özellikle kapalı alanlarda dar alanların olmaması bizler için oldukça önemli. Sizin mağazanız da bu anlamda bize güzel bir kolaylık sağlamış oluyor. Sosyal mesafeyi burada korumuş oluyoruz. Bunun dışında pandemiye dair aldığınız bir önlem var mı?
Tabii e, yani bütün stickerları biz e, açmadan önce özenle yapıştırdık. Bir buçuk metre sosyal mesafe bantlarımız var. Bu e, oyun alanımızdaki oyuncaklarımız her kullanımdan sonra ve otuz dakikada bir dezenfekte yapılmakta. Yani e, biz kendimiz de çok dikkat ediyoruz ve çocukların da e, bu konuda kendi çocuklarımız da var bizim burada, kendi çocuklarımız da geliyor arada eğleniyor. O yüzden biz çok dikkat ediyoruz. Hem hijyen konusuna hem e, mesafe konusuna e, dikkat ediyoruz.
Güzel bir hizmet veriyoruz. Bu hizmetimiz sadece Afyonlu e, izleyicilerimiz için mi geçerli?
Yok, Türkiye'nin e, tüm seksen bir iline biz e, kargoyla gönderebiliyoruz. Yani seçtikleri üründen, Instagram hesaplarımızdan seçtikleri ürünlerden biz e, anında e, kargoya veriyoruz. Buradan kargoyla gönderebiliyoruz tümüyle.
İsmi Ahmet, soy ismi Özoğul. Şükrü Bey'le birlikte e, giyim ve çocuk sektöründe beraber çalışıyoruz. Afyon'da yeniyiz e, bu sektörde. E, en iyi hizmeti, en iyi ürünleri Afyon halkımıza sunmak için çalışıyoruz.
E, Şükrü Bey'le de konuştuğumuz gibi sıfırdan on iki yaş arasına kadar e, istediğimiz tüm e, giyim sektörüne dair detayları sizlerden temin edebiliyoruz. Peki burada e, hizmetini gösterdiğimiz ürünler her kitleye, her bütçeye hitap edebiliyor mu?
Tabii ki mutlaka, yani şöyle söyleyeyim. Afyon e, yani orta kesim, alt kesim, üst kesim olarak değişebiliyor e, bütçesi. Her kesime uygun e, ürünlerimiz var ve ürünlerimiz Şükrü Bey'in de bahsetmiş olduğu gibi yüzde yüz pamuk üzerine. Kesinlikle gönül rahatlığıyla e, alışveriş yapabilirler. Biz zaten Şükrü Bey'in de bahsetmiş olduğu gibi kendi çocuklarımızla, bu- kendi mağazamızdan alışveriş yapıyoruz. E, yani diğer e, insanların çocuklarına da kesinlikle zarar verici ürünler tedarik etmiyoruz.
Sizi diğer firmalardan ayıran bir özelliğiniz var mı? İzleyicilerimiz ve değerli Afyon halkı sizleri neden tercih etsinler?
Tabii ki e, en baştaki özelliğimiz A V M konseptinde olmamız ve çarşı merkezde olmamız. Yani çarşı merkezde A V M konseptinde olan bir yer yok. Oyun alanımız var. Çocuklar rahatlıkla burada vakit geçirebilirler. Anneler rahatlıkla alışveriş yapabilirler. E, bu şekilde hizmet sunmaya devam ediyoruz.
Evet değerli izleyicilerim, sizler de sıfır on iki yaş arasında çocuklarınıza giyim sektörüne dair herhangi bir ihtiyacınız varsa ve bu ihtiyaçlarınızı güzel bir şekilde temin etmek istiyorsanız burada gönül rahatlığıyla alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Hem kendiniz burada gönül rahatlığıyla gezebilirsiniz hem de çocuklarınız üst katta güzel bir şekilde oyun alanında vakitlerini geçirebilirler. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere.